Şimdi efendim bazı ihtiyaçlarımız var, zorunlu ihtiyaçlarımız nedir bunlar? Beslenmedir, eğitimdir, sağlıktır ve barınma ihtiyaçlarıdır. Bunlar zorunlu ihtiyaçlar, öyle es geçemeyiz. Peki bunlar içerisinde en çok sorun yaşadığımız şu anda hangisi? Barınma. Neden? Çünkü konutlar oldukça e, fiyatları yüksek. E, almaya kalktığınızda ya da oturmaya kalktığınızda, kiralamaya kalkıştığınızda. Şimdi Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin açıklamalarını dinledik. Orta direğin konut sahibi olma hayaline uygun model düşünüyoruz dedi. Haliyle orta gelirli gruplarda bir heyecanlanma söz konusu. Nedir bu model merak ediyoruz. Orta gelirliye konut müjdesi olarak algılamalı mıyız acaba? Şimdi gayrimenkul proje uzmanı Ufuk Tetik'le konuşacağız bu konuyu. Ufuk Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Me- Merhaba Oya Hanım, teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler. Şimdi e, Bakan Nebati şöyle bir şey diyor. Orta gelirlinin artık e, konut sahibi olma hayali gerçek olacak bu modelle birlikte. Öncelikle e, nasıl bir modelden bahsediyoruz? E, kredi faizleri mi değişecek? Orta gelirliye yönelik farklı bir uygulama mı olacak? E, bu konuyla ilgili biraz detayları sizden dinleyelim mi? Bizi dinleyenler açısından daha netleşmesi e, bakımından söylüyorum.
Tabii ki. Ee, şimdi öncelikle biliyorsunuz geçtiğimiz e, aylarda e, devletimiz tarafından bir sosyal konut projesi e, canlıya alınmıştı.
Hı hı.
Sosyal konut projesinde sizin de e, haberin başında girizgahını yaptığınız özellikle barınma ihtiyacı e, ne kadar barınma ihtiyacı ne kadar önemli olduğu ortaya çıktı. Milyonlarca insan sosyal konut projesine başvuruda bulundu.
Hı hı.
E, ama bunun dışında belirttiğiniz gibi orta gelir düzeyine ait insanların da e, başvuru yapabileceği ya da konut alabileceği bir kampanyaya ihtiyaç vardı. Neden böyle bir kampanyaya ihtiyaç vardı? Bu önemli bir detay çünkü kredi faiz oranları, konut kredisi faiz oranları e, yaklaşık iki oranında, yüzde iki oranında e, değişiyor ve aynı zamanda yüksekliğine rağmen e, konut kredisi de kullanımı noktasında sıkıntılar var.
Çok yüksek. Hı.
Yani siz o yüksekliğe razı gelseniz de konut kredisi son yıllarda sadece kamu bankalarının üzerine binmiş büyük. Ee, özel bankalardan alma şansınız çok kısıtlı. Ee, böyle de bir sıkıntı vardı. Yani tedarik konusunda da bir sıkıntı vardı.
Hı.
Ee, özellikle Haziran ayında e, B D D K tarafından bir yönetmelik yayınlanmıştı. Bu yönetmelikle iki milyon, değeri iki milyon ve aşağısında olan konutların yüzde doksanında konut kredisi kullanılabilecek. Değeri iki milyonla beş milyon, e, pardon, e, beş milyonla e, on milyon arasındaki konutların yüzde yetmişinde konut kredisi kullanılabilecek. on milyon ve üzerinde olan konut kredileri, yani mülklerde konut kredisi kullanılmayacak denmişti.
Hı hı.
E, bu da e, özellikle on milyon ve üzerinde konut alma ihtiyacı olanların konut kredisi kullanamayacağı anlamına geliyordu. Şimdi e, baktığınız zaman e, Sayın Bakan'ın yaptığı açıklamayla bunun revize edileceğini görüyoruz. Yani özellikle orta gelir grubuna ait iki beş milyon lira arasındaki e, konut alımlarında e, daha uygun ödeme planları, daha uygun e, faiz oranlarıyla e, bir gayrimenkul kampanyası söz konusu olacak.
Peki ne kadar bir faiz oranından bahsediliyor?
E,
Mesela bununla ilgili kesin net bilgiler var mı? Yoksa e, elinizde bununla ilgili kulis bilgileri mi var? Mesela iki beş milyon arasındaki evler için ne kadar olacak? beş on milyon arasındaki evler için ne kadar faiz uygulanması planlanıyor?
Tabii ya bununla ilgili net olarak bir bilgi olma, olmamakla birlikte sizin de belirttiğiniz gibi bir kulislerde geçen ya da sektörde dillendirilen şey e, birin altında, yüzde birin altında oluyor olması.
Hı hı.
Yüzde birin altında oluyor olması nispeten e, bu kampanyayı makul bir e, çerçeveye sokuyor.
Hı hı.
Yani sıfır doksan ve bir arasındaki oranlar e, insanların gayrimenkule ulaşımı noktasında çok yardımcı olacak oranlar.
Hı hı.
E, Şimdi bu, bunun şöyle bir durumu var aslında Oya Hanım. E, konut kredisinin, konut, gayrimenkul sektörünün, inşaat sektörünün Türkiye büyümesiyle paralel bir şeyi var, e, oranı var. E, müsaadenizle kısa bir bilgi vereyim burada size. Bu kampanyaya neden ihtiyacımız olduğunu da çok iyi açıklıyor. Türkiye iki bin on iki bin on dört yılı arasında e, toplam kredilerin, yani o tarihlerde kullanılan toplam kredilerin yüzde on bir buçuğu e, konut kredisi olarak kullanılmış ve Türkiye büyümesinin üstünde bir büyüme seyretmiş gayrimenkul sektörü. iki bin on dört iki bin on sekiz yılları arasında Türkiye'de kullanılan konut kredisi genel kredilere oranla yüzde dokuz buçuklarda kalmış ve Türkiye büyümesiyle paralel e, seyretmiş bu durum.
Hı hı.
Bunun neticesinde de Türkiye'de ihtiyaç olan yıllık sekiz yüz bin konut adeti, Türkiye'de e, şöyle bir gerçeklik var Oya Hanım. Yıllık sekiz yüz bin konut üretilmesi gerekiyor. Yıllık sekiz yüz bin konut adetinin altında kaldığınızda biraz önce sizin de belirttiğiniz gibi yüksek faiz fiyatlar akabinde rekabetçi olmayan bir e, durum söz konusu oldu.
Hı hı. Hı hı.
iki bin on sekizden günümüze kadar konut kredisi oranları toplam krediden yüzde yedi buçuktan başlayarak gerilemeye başlamış. Bu neyi doğurmuş? Bu e, konut arzında azalma doğurmuş ve insanlar konuta ulaşamamaya başlamış.
Peki.
Böyle olunca da maalesef konut konusunda gayrimenkul sektöründe bir kriz e, geliyorum demiş ve şu anda da maalesef yüksek.
Evet, o krizle boğuşuyoruz aslında şu anda. Herkes de o krizin çok net farkında.
Evet.
Şimdi kademeli faiz modelini özellikle anlamaya çalışıyoruz ve haliyle bizi izleyenleri de anlatmaya çalışıyoruz. Bu konuyu çok net bir şekilde bize e, birkaç cümleyle özetleyebilir misiniz? Kademeli faiz.
Kademeli faizde devletin e, öngördüğü sistem şu olacak. Tabii son dakika açıklamasıyla değişebilir ama e, gayrimenkulün fiyatına göre e, bir sınıflandırma söz konusu olacak.
Hı hı.
E, Haziran ayında B D D K örneğini vermemin sebebi oydu.
Hı hı.
Belli fiyat skalasındaki dairelerdeki kredi faiz oranları, örnek veriyorum sıfır doksan iken iki ile beş milyon T L arasında.
Hı hı.
Bunu rakamlar lütfen değişebilir.
Tabii.
E, beş milyonla on milyon arasında bir nokta işte otuz iken on milyon ve üzerinde iki olacak şeklinde bir sınıflandırma olacak.
Hı
Ama bu oranlar dediğim gibi değişken oranlar. Ben sadece öngörümü ve sektörel deneyimimi paylaşıyorum.
hı. Hı. Peki.
Alıcılığı yok.
Bunu belirtmek isterim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. En azından e, kademeli e, faiz modeli nasıl bir model, bunu anlamaya ve anlatmaya çalıştık. Çok teşekkür ediyoruz efendim konuğumuza. E, gayrimenkul proje uzmanı Ufuk Tetik bizimle birlikteydi. Tekrar şöyle bir kısaca söyleyeyim. Özellikle iki milyona kadar evler için farklı faiz oranı uygulanacak. iki beş arasında farklı, beş on arasında farklı, ondan üzerinde farklı bir faiz oranı uygulayacak. Yani eve oranla ne kadar faiz ödeyeceğinizi evin değeri belirleyecek bir nevi.